Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi şey yapalım. Kargo, populu kalem geliyorum geldim. Şimdi hemen açalım. Şimdi ilk öncelikle bir makasımızı alalım. Bantımızı keselim. Şöyle arkadaşlar hızlıca yapayım da. Hızlıca yapıyorum. Bunu yapması sebebi reklam çok çıkıyor. Hala var virüs bu arada arkadaşlar. Bu durumu... <gasps> Durun arkadaşlar, çok heyecanlandım. Kutusu var. Abi ben böyle olacağını hiç sanmıyordum. <gasps> Bunu sarmışlar. Durun arkadaşlar. Kutusu görünüyor. Hemen şöyle. Şuradan keselim. Evet arkadaşlar, hızlıca şöyle açalım. Ben de çok merak ettim. <gasps> İçindeler. Arkadaşlar. Sanki... <gasps> Bir dakika arkadaşlar. Durun durun durun. Şimdi arkadaşlar açtık. Şimdi bantları kesiyorum. Şöyle hemen hızlıca. Hızlı hızlı hızlı. Evet arkadaşlar. <gasps> Vay, arkadaşlar. Durun arkadaşlar. <gasps> Vay, dur, üç, dört tane dedi. Ya bir tane gelmiş. Dur bir dakika. Arkadaşlar. Yani populu değil mi? <gasps> Baba baba popoya bakın. İçinde başka yok ya. Ama dört taneydi. İçinden dört tane çıkmadı ki. <gasps> Arkadaşlar mavi geldi. Oh my god. Uçlu. Dur bir dakika arkadaşlar. Şunun güzelliğine bakın ya. Bir dakika. Kaç? Uç, uçlu. Herhalde buna her uç oluyor herhalde. Ucunu bir görelim. Ona göre bir alalım arkadaşlar. Uç sıfır yedisi çok şanslıyım. Aa, e, yalnız. Ha, tamam. Şu an burada yazmıyor. Yazmıyor arkadaşlar. Bir sıfır yedi ucu bir de. Çünkü sıfır yedi iş en iyisi. Arkadaşlar şunun poposuna bakın.
Minnak minnak. Poposu var. Uzun zamandır bunu böyle yapmak istiyordum. Sıkmak istiyordum. Her gün ama her gün. Ay çok sıkınca hep şey oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da. Durun arkadaşlar. Allah. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika şu ortalayıp toplayıp geleyim. Arkadaşlar. Bir de yanına şöyle bir şey göstereyim. Ya ama bunun poposu çıkıyor ya sanki. Çok oynamayayım ama. Çok güzel. Arkadaşlar bir dokunsuz var ya, çok rahat. Onu her gün ıslak mendille temizleyeceğim. Çünkü çok çabuk kirleniyor. Şu an yeni olduğu için. Şu an yeni olduğu için arkadaşlar. Biraz pislenmiş oldu. Yani biraz şey olabilir arkadaşlar. Şu, şu bunun şeyi. Neyse arkadaşlar, bugün hayatımın en güzel gününe yaşıyorum. Videomuzu like atıp abone olmayı unutmayın ve bay bay, sizi çok seviyorum.